Arkadaşlar, Kedi Kafası'na hoş geldiniz. Ben, ben Samet. Bugün sizlerle üç tane Hot Wheels arabası açacağız. Açmadan önce bir şey diyeceğim. İkinci sezona başladık. İnternet kafesi simülatörü ve başlıyoruz. La Troca diye bir aracımız, arabamız. Açalım. Ha gayret. Ha gayret. Ah. Evet. Altı altın. Üstü altın. Köşelerinde böyle desenlerimiz var. Far detaylarımız yok. Arka stop detaylarımız yok. Cam detaylarımız var. Şurası çikolata rengi var. Çikolata rengi gibi olmuş. Ve sarı ve altın jantlarımız var. Bu arabayı da koyalım. Sıradaki arabamız Cor altmış yedi Greenwood Corvette. Açalım. Açıyoruz. Ee, yeşil rengimiz var. Burada e, şey rengimiz var. Burada yeşil, yeşil ve siyah, yeşil ve siyah şeyimiz var. Çizgimiz var. Arka stop detayları yok ama önleri cam. Burada bir tane bilmiyorum ama Hot Wheels logosu var. yirmi iki logosu var. Burada ne var burada bakayım ben. Burada Top Gear Good Goodyear logomuz var gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra yirmi iki yazıları var. yirmi iki yirmi iki. Bu da güzel bir arabamız. Cam detaylarımız var ve e, ne neydi bu? Altın sarısı rengimiz var. Şimdi sıradaki açacağımız araba. Aston Martin Valhalla Concept var. Aa, James Bond serisinden, film serisinden James Bond altmışıncı yıl özel. Şimdi açalım Valhalla'yı. Komple cam üst tarafı. Şurada bir tane çizgi var. Burada bir tane siyah siyah çizgi var. Stop detaylarımız var. Üstte bir tane cam sağdan direksiyonumuz var. Ee, stop detaylarımız var. Bakalım bu araba gidiyor mu? Evet gidiyor ama halıda, halıda gidemiyor. Tam e, James Bond'a yakışır bir araba. Evet. üç tane Hot Wheels arabası açtık. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın ve Allah'a emanet olun ve bay bay.